Egemen, hoş geldin. Gelsene.
Hoş bulduk abla. Ben davetiye bırakmaya geldim. Sonunda açıyoruz çay bahçesini.
İyi. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Gelirim mutlaka.
Sen de abime de özel masa yaptık. Gelince görürsün.
Hele bir abin dönsün de mahalleye.
Abim de önünde abla. Buralarda.
Döndü mü? Nasıl yani?
Biri evin önüne para bırakmış. Üstünde de bir not vardı. Ahşap köşk için aslan parçası yazıyor. Kim olabilir sence?
Bu arada Mehmet demişken Egemen'e nasıl seslenirdi? Özel bir hitap şekli var mıydı?
Vardı. Aslan parçası diye seslenirdi hep. Bak Egemen. Parayı abim bırakmamış.
Nasıl yani abim bırakmadı? Kim bırakabilir abla? Aslan parçası yazıyordu. Ya bir tek...
Parayı Mahir Hoca bırakmış. Geçenlerde biz konuşurken bana abinin sana nasıl seslendiğini sormuştu. Ben de söyledim. Ama o zaman niye sorduğunu anlamamıştım.
Saçmalama abla. Mahir Hoca bize niye para bıraksın?
Sizi çok sevdiği için. Hem de her şeye rağmen. Bir de zaten abin gelip böyle kapıdan geri dönmez. Biliyorsun.
E başkasıyla göndermiştir. Tabii Mahir'in okuldan atılacağını duydun. Biz yardım edelim diye böyle söylüyorsun değil mi?
Mahir okuldan atılmayacak. Sadece bir toplantı yapacaklar. Hepimiz de orada olacağız. Ben de atılmaması için elimden geleni yapacağım. Ayrıca sana bıraktığı paradan çok daha fazlasını borçlusun sen ona. Benim tanıdığım Egemen borcunu fazlasıyla öder zaten. Hı?
Parayı abim bıraktı abla.
Sen o parayı Mahir'in bıraktığına değil de sizi çok sevdiğine inanmak istemiyorsun. Ona borçlu olmak istemiyorsun biliyorum ben. Ama maalesef gerçek bu Egemen. Bu sefer sizi kurtaran mahallenin Mehmet abisi değil de Dersaadet Lisesi'nin edebiyat öğretmeni Mahir Hoca.
Beyza, Meryem teyze geldi mi?
Yok, o gelemeyecek, yeni işe başladı.
Boş ver, gerek kalmayacak zaten.
İnşallah.
Ders sırasında masanın üstüne çıkmıştı. Maalesef ilk karşılaşmamız böyle oldu Mahir Bey'le. İsterseniz 11F'deki öğrencilere sorabilirsiniz. Şahsen ben çocukların ders saatinde film izlemelerini değil, üniversiteye hazırlanmalarını istiyorum. Bundan başka bir sıkıntı yaşamadık Mahir Bey'le. Onu defalarca uyardım ama dinletemedim. Son olarak geçen hafta disiplin kurulunda üzerime yürüdü. Bunu çocuklarımıza da yapacağı için doğrusu çok kaygılıyım.
Celal Bey, öğrencisini savunmak için yaptığını hepimiz gayet iyi biliyoruz. Hem ayrıntılı da anlatsanız velilerimiz de öğrense iyi olur.
Gerek yok müdür bey. Ben Mahir Bey'in agresifliğini anlatmak istemiştim.
Oo Celal Bey, o konuda elinize kimse su dökemez, hiç merak etmeyin.
Çocukların hepsine 100 notu vermiş. Kızıma sordum nasıl 100 aldın diye. Hayallerimizi anlattık dedi. Akıllı bir adamın yapabileceği bir şey mi bu? Sorarım size.
Ben bu adamın çocuğuma ders vermesini kesinlikle istemiyorum. Siz ne derseniz deyin. Bu konuda kesinlikle netim.
Fazla zamanınızı almayacağım. Sadece size bir soru sormak istiyorum. Hepimiz buraya işlerimizi bırakıp kardeşlerimiz ve çocuklarımız için geldik, öyle değil mi? Onların geleceği adına doğru bir karar vermek için. Peki, çocuğumuz yerine işimizi tercih etmek zorunda kalsaydık eğer, o zaman ne yapardınız? Mesela iş yerinizde size çok ihtiyaçları var. Buraya gelebilir miydiniz? Doğru. Haklısınız. Hiçbir şey çocuklarımızdan daha değerli değildir. Ama Mahir Bey geçmişinde tam tersini yaptı. İşini, öğrencilerini önde tuttuğu için ailesini kaybetti. Öğrencisine yardım ederken çocuğunun ölümüne engel olamadı. Akıl hastanesinde o zorlu süreçten geçerken mesleğine küsmedi. Az önce size bir soru sordum. Siz de işiniz yerine çocuğunuzu seçtiniz. Mahir Bey'in işi de, ailesi de bu çocuklar. Yani bizim çocuklarımız.
Her ne olursa olsun, her zaman çocuklarımızın yanında ve hiçbir zaman da bırakmayacak. Ama siz izin verdiğiniz müddetçe. Şimdi benim sizden tek bir isteğim var. Lütfen bir karar vermeden önce çocuklarınızı arayıp onlara fikirlerini sorun. Biliyorum bu okula geleli çok uzun bir zaman olmadı. Ama inanın bana, onu öğrencilerinden daha iyi kimse tanıyamaz. Hatta kendi ailesi bile.
Ne güzel söylediniz Suna Hanım. Kendi çocuğuna sahip çıkamayan bir öğretmenden bahsediyoruz. Benim oğluma nasıl sahip çıkacak? Öyle değil mi Suna Hanım? Sustursanıza çocukları. Toplantı yapıyoruz burada.
Yasin git bak. Git bak sussunlar yoksa geliyorum oraya.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Manyak mı bunlar ya?
Bu yöntemle anca Celal'i çıldırtırlar. Başka bir halt yapamazlar. Bak birazdan çıkar hepsini dışarı atar. Bak gör.
Görüyorsunuz işte Mahir Bey'in öğrenciler üzerindeki etkisini. Ne kural tanıyorlar ne düzen.
Görüyoruz Asım Bey, görüyoruz. Merak etmeyin siz.
Dersaadet dersadet olalı böyle olay görmedi aga. Resmen bir öğretmen için tezahürat yapıyorlar lan.
Beyler, bu arada köşkü kurtaran abim değilmiş.
Nasıl ya?
Zarfın üstündeki yazıyla abimin yazısını kıyasladım. Parayı abim bırakmadı.
Babuş Mehmet abi bırakmadıysa kim bıraktı?
Mahir Hoca.
Ne?
Ne yapıyor lan bu gevşek?
Helal olsun be kardeşim. Hala burada mısın sen? Yürü. Yürü sustur şunları. Niyazi!
Celal Bey, boşuna uğraşmayın. Çocuklar zaten cevabını vermiş.
Ne yapıyorsun lan? Otur oturduğun yerde. Saçma sapan hareketler yapma.
Sessiz olun, sessiz. Hadi sessiz olun, sessiz olun.
Ne oldu abi, ne konuşuyorlar içeride?
Gitti mi sesimiz içeri?
Ne yaptılar abi afişi görünce?
Lan oğlum bir teker teker sorun ya. Afiş dedin değil mi? Afiş indiği vakit bir de sizin sesiniz gumbür gumbür eklenince Celal Hoca'nın suratı bembeyaz kireç gibi oldu vallahi. Ortak gibi, ortak Celal.
Ne dediler peki? Gönderecekler mi Mahir Hoca'yı?
Öyle kolay mı senin kızım? İnşallah yarın derse gittiğiniz vakit Mahir hocanızı karşınızda göreceğiniz. Hadi bakalım şimdi sessiz sedasız dağılın.
Karar açıklanana kadar burada bekleyeceğiz. Hem ailelerimizi bekliyoruz ya. Kim ne karışır?
Oğlum o zaman bari sessiz durun da yine gelir benim depeme depeme ekşir bu Celal Hoca. Hortlak Celal. Hadi görüşürük.
Biz üzerimize düşeni yaptık. Artık gerisini onlar düşünsün.
Yollamazlar herhalde yani.
Yok daha neler oğlum. Bunca şey bir de gönderirlerse yuh artık yani.
Bu ne oğlum? Mahir'i böyle mi tutacaklar okulda? Kafasız lan bunlar. İyice kışkırttılar milleti.
Bu Mahir var ya kesin gidici ha. Bak benden söylemesi. Kendi elleriyle bileti kesti mallar.
Okul Aile Birliği'mizin Mahir Soysal hakkında almış olduğu kararı açıklıyorum.
Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havalarda istifa ettim Evkaf'taki memuriyetimden. Böyle havalarda unuttum eve ekmekle tuzu götürmeyi.
Vallahi ben eve ekmekle tuz götürmeyi unutsam annem havaya falan bakmaz, beni tekrar gönderir bakkala hocam.
Kaybettiğimi düşündüğüm anlarda saptığım yanlış yollara, düştüğüm çukurlara baktım.
Babam kazanmak için hayallerinden vazgeçtiğini anlatmıştı. O günden sonra bu hayatta ne istiyorum diye düşündüm.
Kazanmak için doğru hamleyi yapamadığında senin için en değerli olan taşını kaybedersin.
70 yaşında da rap yapıyorsam kazanmışımdır moruk.
Umutlarımı, geleceğimi, futbolcu olma hayallerimi çaldılar benden. Kazanma şansı 13.983.816'da birdir. Yani 100 yıl yaşasak loto falan tutturamıyoruz hocam.
Aşağıdan bakınca sınıfta savaş var gibiydi ama yukarıdan bakınca her şey sakin görünüyor.
Mahir Soysal'ın Dersaadet Lisesi'nden uzaklaştırılması yönündeki karar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Mahir Soysal'ın Dersaadet Lisesi'nden bir an önce uzaklaştırılabilmesi için İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne derhal dilekçe yazılacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Abi kararı açıkladılar. Gönderecekler Mahir Hoca okuldan.
Nasıl olur ya?
Ya vallahi gönderiyoruz dediler. Hem veliler de kabul etmiş.
Ben söylemiştim beyler. Mahir'in işi tamamdır.
Ne yapıyorsunuz siz? Çıkın dışarıya, bu ne terbiyesizlik!
Koray ne yapıyorsun evladım?
Boşaltın burayı.
İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah hepiniz uykudayken.
Çabuk in aşağı. Boşalt burayı, boşalt!
Uyanır bakarsınız ki mavi.
Selin.
Deniz yırtılır kimi zaman.
Bilmezsiniz kim diker?
Ben dikerim. Dağ dikerim kimi zamanda. O da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda. Bir mide düşünürüm midemde. Bir ayak düşünürüm ayağımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.